Şimdi şöyle verilmiş. Kosinüs kare doksan bir, işte kosinüs kare doksan iki, kosinüs kare yüz yetmiş dokuza kadar gitmiş. Alt tarafta tanjant bir, tanjant iki, tanjant seksen dokuz şeklinde verilmiş. İfadesinin değeri kaçtır diye sorulmuş bu işlemin sonucu. Şimdi normal şartlarda e, şu yüz yetmiş dokuza kadar gitmiş. Bilmemiz gereken bir takım kurallar olacak burada. Hesaplarken kullanacağımız. İleride ben onlardan bahsedeceğim zamanı geldiğinde. Ama kısaca şunu söyleyebilirim. Burada kullanmamız gerekecektir. Eğer herhangi iki açının toplamı doksan derece ise, mesela diyelim ki A artı B açısı eşittir doksan derece ise bunların sinüs ve kosinüsleri birbirine eşit oluyor. Yani sinüs A'sı kosinüs B'sine eşit oluyor. Birbirini doksanı tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine eşit oluyor. İleride ele alacağız bunu. Kavram olarak işleyeceğiz. Tanjant için de geçerli aynı şey. Yani tanjant A kotanjant B'ye eşit oluyor. Tanjant A da kotanjant B'ye eşit oluyor. Veya e, şunu da söyleyebiliriz. Kotanjant A eşittir tanjant B olur. Mesela birkaç e, örnek yazayım. Sinüs on kosinüs seksene eşittir diyebiliriz. Eğer birbirini doksan dereceye tamamlıyorsa onların sinüsleri kosinüsleri eşit olur. Veya diyelim ki kotanjant yirmi, kotanjant yirmi, tanjant yetmişe eşit olur. Bunları söyleyebiliriz. Şimdi şunu siliyorum. Bunu siliyorum. Şu yukarıdaki ifadeden başlayalım. Yukarıdaki ifadeye bakalım. Ee, şöyle demiş. Kosinüs kare doksan bir, kosinüs kare doksan iki. Burada da tabii kosinüs üzerinden kosinüs üzerinden bir dönüştürme işlemi yapacağız. Şöyle bir işlem yapabiliriz ki bunu da ileride ele alacağız. Diyelim ki kosinüs doksan artı diyelim ki belli bir açı. Burada bir derecelik bir açı söz konusu. Bunu hesaplamamız gerekirse doksan derece üzerinden bir dönüştürme işlemi uygulayacağız. Tabii kosinüsün değeri bölgesinde şöyle birim çember üzerinde ele alacağız. İkinci bölgeye denk geliyor. doksan bir derece buraya denk gelir. Bu bölgede de kosinüsler negatif değer alırlar. Yani burada işaretler şöyle bir durum söz konusu. İşaretler artı artıdır birinci bölgede. İkinci bölgede eksi artı, üçüncü bölgede eksi eksi, dördüncü bölgede ise artı eksi şeklindedir. Birinciler kosinüsün işaretini verir. Kosinüsün işareti. Bizim kosin, kosinüsümüz yani kosinüs doksan birimiz negatiftir. Şuradaki doksan dereceyi biz kaldırdığımızda da kosinüs doksan bir eksi sinüs doksan eksi sinüs bire eşit olur. Yani böyle bir dönüştürme işlemi uygulanabilir.
Bu şekilde hesaplamak mümkün. Ama çok fazla bilmediğimiz kavram var. Bunları ileride göreceğimiz için biz bu soruyu geçelim. Çünkü henüz görmediğiniz birçok kavram var. Bu kavramları da kullanmamız gerekeceği için bunu şimdilik hesaplamamız zor olacaktır. O yüzden geçiyorum. İleride tekrar bakarız. Şu tür dönüştürme işlemlerine girdikten sonra. Bunu geçiyorum. Başka sorular bakalım. Mesela şuna bakalım. Buradaki soruya. Şöyle demiş. Sinüs kare alfa bölü bir artı kosinüs alfa ifadesinin değeri nedir diye sorulmuş. Şimdi sinüs kare alfa var. Tabii trigonometrinin temel kurallarından birisiydi. Temel özdeşliklerinden birisi. Sinüs kare alfa artı kosinüs kare alfa bire eşitti. Yani belli bir açının sinüsünün karesiyle kosinüsünün karesi bire eşit. Biz burada sinüs kare alfa görüyoruz. İstersek şunu yapabiliriz. Kosinüs kare alfayı eşitliğin karşı tarafına yollarız. Sol tarafta da bizim ifademizde de geçen sinüs kare alfa kalır. Sinüs kare alfa eşittir bir eksi kosinüs kare alfa olur. Yani sinüs kare alfa yerine biz istersek bir eksi kosinüs kare alfa yazabiliriz. Çünkü onlar birbirine eşit. Yazıyorum burada. bir eksi kosinüs kare alfa bölü paydamız ise, şuradaki paydamız ise bir artı kosinüs alfa olacak. Tabii şimdi böyle kosinüs kare alfa olunca insanın zihninde tam canlanmayabiliyor. Aslında burada gördüğümüz ifade şöyle bir şey. Mesela böyle x'li y'li yazdığımızı düşünsek. Mesela buraya ben kosinüs alfaya x desem. Yukarıda şunu görüyoruz. bir eksi x kare görüyoruz yukarıda. Aşağıda da bir artı x görüyoruz. Böyle olduğunu düşünebiliriz. Yani kosinüs alfanın x olduğunu düşünsek böyledir. Peki burada ne işlem yapabiliriz? bir eksi x kare bölü bir artı x kare. Ne yapabiliriz burada? Var mı fikri olan?
Hocam yukarıdakini iki kare farkı olarak yazabiliriz.
Aynen iki kare farkı olarak düşünebiliriz. bir çünkü birin karesidir. birin karesi eksi x'in karesi. Yani iki tane karenin farkıyla karşılaşıyorsak, şöyle a kare eksi b kare gibi, bu a eksi b çarpı a artı b olacaktır. Bunu düşünebiliriz. Şimdi birin karesi eksi x kare, bir eksi x, bir artı x gibi düşünülebilir. Buradaki bir eksi kosinüs kare alfa da bir eksi kosinüs alfa çarpı bir artı kosinüs alfa gibi düşünülebilir. Bu şekilde düşünerek işlem yapabiliriz. Şunları sileyim. Şuraları direkt oradan işlemimizi yapalım. Şimdi siliyorum bunları. Şuraları.
Şimdi üst tarafa şunu yazabiliriz. bir eksi kosinüs kare alfa iki kare farkından, şuraya da tekrar yazayım ben. Eğer a kare eksi b kare gibi bir ifadeyle karşılaşıyorsak bu a eksi b ile a artı b'nin çarpımıdır. Şöyle yazabiliriz. bir eksi kosinüs alfa çarpı bir artı kosinüs alfa bölü, paydası zaten bir artı kosinüs alfaydı. bir artı kosinüs alfa. Sonra şu iki ifadeyi sadeleştirebiliriz. bir artı kosinüs alfa, bir artı kosinüs alfa ile sadeleşecek çünkü tıpatıp aynısı. O halde bizim sonucumuz, bizim işlemimizin sonucu bir eksi kosinüs alfa olacak. Evet, var mı anlaşılmayan bir nokta? Tabii burada özdeşlikleri kullanıyoruz. Yani küpler biraz uçuk. Yani a küp artı b küp ya da a küp eksi b küp gibi ifadeleri bilmek zorunda değiliz. Onlar zorlayıcı ifadeler. Ama şunu yapabiliriz. Daha basit yapıda olan mesela a kare eksi b kare gibi ya da a artı b'nin karesi gibi iki ifadenin farkının ya da toplamının karesi gibi bu tür ifadeleri bilmemiz gerekir. Çünkü her zaman karşımıza çıkıyor. Eğer bilmeseydik mesela burada işlem yapamazdık. Çok şöyle a küp artı b küp, işte a küp eksi b küp gibi ifadeleri bilmesek bile böyle en azından iki kare farkını bilmeliyiz. Bunlar her yerde karşımıza çıkabilecek ifadeler çünkü. Şimdi geçiyorum bunu. Başka bir soru bakalım. Mesela şuradaki soruya bakalım. Yine karşımıza çokça çıkan bir soru. Az önce mesela iki tane çözmüştük. İki tane benzerini çözmüştük. Yine yapalım ama biraz daha hızlı çözmeye çalışayım bu sefer. Daha önce benzerlerini yaptık çünkü. Tanjant x isteniyor. Şunu yapmalıyız. üç ile sinüs x'i çarpıyorum. üç sinüs x. üç ile kosinüsü çarpıyorum. üç kosinüs x eşittir iki ile üç kosinüsü çarpıyorum. altı kosinüs x. iki ile sinüsü çarpıyorum. iki sinüs x. Sonrasında eksi üç kosinüs x'i sağ tarafa, iki sinüs x'i sol tarafa alırız. üç sinüsten iki sinüs çıkarırsak bir tane sinüs kalır. Şöyle bir tane yazabiliriz. Bir tane sinüs x eşittir altı kosinüs x. Bu eksi üç kosinüsü yollarsak karşıya dokuz kosinüs x olacak. Sonra da aradığımız şeye bakacağız. Tanjant x. Tanjant x dediğimiz şey zaten sinüs x bölü kosinüs x'ti. Buradan bulmaya çalışırsak sinüs x bölü kosinüs x'e eşittir diyorum. Şöyle kesir çizgisini koyuyorum. Şimdi sinüsün çaprazı bir olmalı ki çarpınca bir sinüs x çıksın ortaya. Kosinüsün çaprazı da dokuz olmalı ki dokuz kosinüs x oluşsun. Yani sinüs bölü kosinüs dokuz bölü birden dokuz sonucunu verir. Aradığımız tanjant x değeri dokuzdur. Evet, var mı anlaşılmayan bir nokta?
Hocam burada dik üçgenden de yapabilir miyiz?
Dik üçgenden şunu yaparız. Biz bunu bulduktan sonra tanjant x'i bulduk. Tanjant x eşittir dokuz. Bunu bulduk. Bunu bulduktan sonra bizden şu isteniyorsa, mesela sinüs x isteniyorsa veya kosinüs x isteniyorsa dik üçgen üzerinden devam edebiliriz. Bunları dik üçgen üzerinden buluruz. Ama şu ifadede dik üçgen kullanamayız. Çünkü açının değerlerini bilmiyoruz.
Tamam.
Şunlar isteniyorsa dik üçgen üzerinden devam ederiz. Ama şu diyelim ki kotanjant x isteniyorsa dik üçgene gerek yok. Çünkü bunun tam tersi oluyor. bir bölü dokuz olur mesela. Onu hemen bulabiliriz. Şimdi geçiyorum bunu. Başka farklı soru varsa bakalım, yoksa bu konuyu da geçelim. Mesela şu ifade var. Buna bakabiliriz. Diğerine bakayım. Bir de bu ifade. Bunların ikisine de bakalım. Şimdi şöyle bir ifadeyle karşılaştık. bir bölü bir artı kosinüs alfa artı bir bölü bir eksi kosinüs alfa. Neye eşittir diye sormuş. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz?
Paydaları eşitleriz.
Aynen payda eşitleyebiliriz. Toplama işlemi olduğuna göre payda eşitlemeliyiz. Eşitleyelim. Birincisini bir eksi kosinüs alfa ile, ikincisini de bir artı kosinüs alfa ile çarpmalıyız. Şimdi bir eksi kosinüs alfa ile biri çarpalım. bir eksi kosinüs alfa olacak. Şimdi paydalar aynı olacağı için, paydaları eşitlediğim için ben tek bir ortak payda altında yazmak istiyorum. Şöyle. Direkt toplayarak yazalım. Çok zaman kaybetmeyelim. bir ile biri çarpıyorum. bir oluyor. bir ile kosinüs alfayı çarpıyorum. Kosinüs alfa oluyor. Şimdi paydamıza bakalım. bir eksi kosinüs alfa çarpı bir artı kosinüs alfa. Yani şunu çarpacağız. bir eksi kosinüs alfa ile bir artı kosinüs alfayı çarpacağız. Neye eşit olur bu? Nedir bunun sonucu? Şunları çarpsak mesela a eksi b çarpı a artı b. Bu neye eşit olur? A eksi b çarpı a artı b. Neye eşit olur?
A kare eksi B kare değil mi?
Aynen a kare eksi, aynen a kare eksi b kare.
A kare eksi B kare.
İki kare farkından. İki sayının farkıyla toplamının çarpımı karelerinin farkı olur. Şimdi burada da aynı şey var. İşte iki sayı bir ve kosinüs alfa. Farkları toplamları çarpılmış. Sonuç ne olacak?
Ee, birin karesi eksi kosinüs kare alfa.
Aynen. birin karesi, yani kısaca bir diyebiliriz ona. Hatta ya da bir kare de diyebiliriz. Eksi kosinüs kare alfa olacak. Yani bizim paydamız aslında bir eksi kosinüs kare alfa olacak bu nedenle. bir eksi kosinüs alfa ile bir artı kosinüs alfanın çarpımı bir eksi kosinüs kare alfadır çünkü. Siliyorum bunu. İşte bu iki kare farkı gibi kavramlara hakim olmak lazım. Her zaman karşımıza çıkıyor çünkü.
Şimdi paydamız bir eksi kosinüs kare alfa oldu. Şöyle eşittir deyip devam ediyorum. Pay kısmına bakarsak eksi kosinüs alfa artı kosinüs alfa. Pay kısmımız bir artı birden iki olacak. Payda kısmına bakalım. bir eksi kosinüs kare alfa. Peki onun yerine ne yazabiliriz? bir eksi kosinüs kare alfa yerine. Aynen sinüs kare alfa yazabiliriz. Çünkü temel bir bağıntımız vardı. Sinüs kare alfa ile kosinüs kare alfanın toplamı birdi. Biz eğer kosinüs kare alfayı karşıya atarsak şöyle olur. Sinüs kare alfa eşittir bir eksi kosinüs kare alfa olur. Sinüs kare alfa buna eşit. Yani biz bir eksi kosinüs kare alfa yerine hemen sinüs kare alfa yazabiliriz. Sinüs kare alfa. Peki bu ifade neye eşit olur? iki bölü sinüs kare alfa neye eşittir? Daha açık yazayım ya da bu ifade aslında şudur. iki çarpı bir bölü sinüs alfa çarpı bir bölü sinüs alfa aslında. Yani sinüs kare alfa dediğimiz şey sinüs alfa çarpı sinüs alfa. Burada gördüğümüz ikiyi de şöyle yan tarafa ayırabiliriz. Şimdi bir bölü sinüs alfa neye eşit?
Kosekant alfa.
Aynen kosekant alfa. Kosekant alfa. Yine bir bölü sinüs kosekant alfa. İki tane kosekant alfa çarpılıyor. O zaman karesi olacak. Yani iki kosekant kare alfa olacak. Bütün işlemin sonucu budur. iki kosekant kare alfa. Evet, var mı anlaşılmayan bir nokta? Tabii bu sekantla kosekantı muhtemelen sadece böyle durumlarda kullanırız. Yani öyle çok kullanışlı değil. Ama kullanmamız gerekince bilmek zorundayız. Şimdi tekrar ben yoklamanın resmini alacağım. Sonra diğer sorumuzdan devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen şuradan alıyorum. Evet, hemen devam edelim. Geçiyorum bunu, diğer sorumuza bakalım. Bir sonraki sorumuza. Bundan sonra da başka bir konuya geçeceğiz vaktimiz olursa. Şimdi şöyle verilmiş: bir bölü sinüs kare x eksi bir bölü tanjant kare x ifadesinin eşiti ne, nedir diye sorulmuş. Şimdi ne yapabiliriz burada? Nasıl bir işlem yapabiliriz? Payda eşit diyebiliriz. Böyle bir yöntem takip edebiliriz ama şöyle bir sorun karşımıza çıkabilir. Eğer biz bunu işte tanjant kare x ile bunu da sinüs kare x ile çarparsak şöyle bir ifadeyle karşılaşacağız. Tanjant kare x eksi sinüs kare x bölü sinüs kare x çarpı tanjant kare x gibi bir ifadeyle karşılaşacağız. Şimdi bundan sonra işlem yapmak bizi zorlayabilir. Bayağı da karışık bir ifade gibi durdu. Böyle garip bir ifadeye dönüşmüş olabilir. Tabii buradan da çıkarabiliriz. Yani çıkar, çıkarmak mümkün. Ama şunu düşünebiliriz.
Eğer sadeleştirmeye çalışıyorsak, daha basit bir şekilde ifade etmek istiyorsak her zaman şunu düşünebiliriz. Tanjant dediğimiz şey sinüs bölü kosinüstür. Sinüs bölü kosinüs. Kotanjant dediğimiz şey de kosinüs bölü sinüstür. Bu şekilde düşünebiliriz. Biz buradaki tanjant kare x yerine sinüs kare x bölü kosinüs kare x yazabiliriz aslında. Böyle yazalım, bir de öyle bakalım. Belki daha basit bir şekilde çözülebilir. Yazıyorum yerine. bir bölü sinüs kare x eksi bir bölü tanjantın yerine sinüs bölü kosinüs yazacağım. Tabii karesini alınca bunların da karesini almak gerekecek. Yani sinüs kare x bölü kosinüs kare x olacak. Siliyorum şunları. Şunları siliyorum. Şimdi ikinci kısımda bir tane kesir görüyoruz. Birincisi bir. Birincisi bir. Diğeri de sinüs kare x bölü kosinüs kare x. İkisini birbirine böleceğiz. Şöyle eşittir diyorum. Birincisini aynen yazıyorum. Birincisinde henüz bir şey yapmayacağız. bir bölü sinüs kare x. Birincisini aynen yazıyorum. bir. İkincisini ters çevirip çarpacağız. Yani sinüs kare x bölü kosinüs kare x. Kosinüs kare x. Şöyle. Kosinüs kare x bölü sinüs kare x olacak. Ters çevirdik ikincisini. Şimdi bir ile çarpınca kendisi olacak zaten. Direkt şöyle düşünebiliriz. Soruyu da kaydırayım. Çok yer kaplamasın. Bizim ifademiz şuna dönüştü. bir bölü sinüs kare x eksi ikincisi kosinüs kare x bölü sinüs kare x. Şimdi paydalar aynı. Direkt çıkarabiliriz o zaman. Yani şöyle yazmak mümkün. bir eksi kosinüs kare x bölü sinüs kare x. Şimdi pay kısmına bakalım. Şunu görüyoruz. bir eksi kosinüs kare x. Neye eşit olur acaba?
Sinüs kare x.
Aynen sinüs kare x. Bizim en temel bağıntımızdan dolayı artık o zihnimize kazınacak, bu şekilde kullana kullana zihnimizde yer edecek. Sinüs kare x'te kosinüs kare x'in toplamı birdir. Biz kosinüs kare x'i karşıya yollarsak sinüs kare x eşittir bir eksi kosinüs kare x olur. Yani bir eksi kosinüs kare x sinüs kare x olur. Tabii şöyle bir şeyle karşılaşırsak bir eksi sinüs kare x de mesela o da kosinüs kare x olacak. Burada da sinüsü atmış olacağız. Buradan ortaya çıkan bağıntılar. Yani direkt şunu yapabiliriz. bir eksi kosinüs kare x'in yerine bir eksi kosinüs kare x'in yerine sinüs kare x yazabiliriz. Paydamızda da sinüs kare x var. Sinüs kare x sinüs kare x'e bölünürse işlemin sonucu da bir olur. Yani buradaki ifadenin sonucu birdir. Evet, var mı anlaşılmayan bir nokta?
Evet, sorusu olan var mı? Şimdi son bir kez bakıyorum ee, yoklamaya. Tekrar bir ekran kaydı alacağım.